Muhteşem.
Yok, gel, sağ ol. 1970'lerin en çok sevilen melodilerinden birisiydi. Müzik Bora Ayanoğlu Usta'nın. Evet. Devlerin Aşkı film müziği. Allah rahmet eylesin Çöpçüler Kralı Kemal abinin film müziği. Birçok jeneriğe konu olmuş olan ve yıllar sonra bizlere nasip oldu. Eyvallah. Hay. Hay. Zaman hancı bulut yolcu, şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasret borcu? Neredesin ay yüzlüm? Zaman hancı bulut yolcu, şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasret borcu? Neredesin ay yüzlüm? Eyvallah. Hay bilenler. Beraber buyurun biliyorsanız. Gece çöker, günler solar, gözlerime yaşlar dolar. Hatıralar beni de sizde. Karakollar mı kuruldu, kelepçeler mi vuruldu? Bak bugün de akşam oldu.
Neredesin?
Eyvallah. Gençliğim dizleri üstüne çökmüş. Kapaklanınca sevda yoluna bir doğuş yaratıldı çırılçıplak. Ve sen ay yüzlüm, kurumuş yaprak gibi düşerken dalından bir ah gibi uzun sesli koptun dudaklarımdan. Dön ay yüzlüm, dön, neredeysen dön, sensiz olmuyor, kan damlıyor gözlerimden kan. Gücün varsa gel, gel de sen dayan. Çünkü ben son nefes gibi titrek, çünkü ben çırılçıplak, çünkü ben sensizim, çünkü ben Çünkü ben, çünkü ben, çünkü ben, çünkü ben, çünkü ben, çünkü ben, çünkü ben. Hay bilenler. Gece çöker, günler solar, gözlerime yaşlar dolar. Hatırlar beni de, hadi siz de.
Neredesin ay yüzlüm?
Karakollar mı kuruldu, kelepçeler mi vuruldu? Bak bugün de akşam oldu.
Neredesin ay yüzlüm?
Harika. Harika.